Beşiktaş sezon başında Benfica'dan David Jurasek'i kiralamıştı. Kartal'ın satın alma opsiyonu da bulunuyor, 8 milyon euro artı 2 milyon euro Şampiyonlar Ligi'ne katılım bonusu. Ancak bugün gelinen noktada Çekyalı futbolcunun takımda kalması beklenmiyor. Yuvaya döndü. İddiaya göre, Benfica ikna edilebilirse 24 yaşındaki futbolcu, devre arasında Portekiz'e geri gönderilecek. Onun yerine daha genç ve potansiyelli bir ismin düşünüldüğü belirtildi. İlk günden beri performansı tartışma konusu olan Jurasek'in ardından Rıdvan Yılmaz da yuvaya dönmüştü. Ağırlıklı olarak milli ara sonrasında sol bekte ağırlıklı olarak Rıdvan Yılmaz'ın görev yapması bekleniyor. Bu durumda David Jurasek'e olan ihtiyaç iyice düşecek. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın listesinde genç sol bek adaylarının da bulunduğu öğrenildi. Kartal açısından ara transfer dönemi bir hayli hareketli geçecek.